dördüncü Sınıf İnsan Hakları, Yurttaşlık ve Demokrasi Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları üçüncü Ünite Adalet ve Eşitlik Sayfa kırk altı, kırk yedi Farklılıklara Saygı Konusu Etkinlik Soruları ve Cevapları. dördüncü Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları İnsan Hakları, Yurttaşlık ve Demokrasi Farklılıklara Saygı Cevapları, dördüncü Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları İlkokul İnsan Hakları, Yurttaşlık ve Demokrasi Ders Kitabı Sayfa kırk altı Cevabı, Hazırlık Çalışmaları bir. Aşağıdaki anketi doldurunuz. Cevap. En sevdiğiniz renk, yeşil. En sevdiğiniz yemek, dolma. En sevdiğiniz oyun, seksek. En sevdiğiniz film, Buz Devri. En sevdiğiniz şarkı, Bangır Bangır. En sevdiğiniz kitap, Alice Harikalar Diyarında iki. Sizce sınıf arkadaşlarınız yukarıdaki ankete aynı şeyleri yazmış olabilir mi? Sebeplerini açıklayınız. Cevap, bence yazmış olan çıkar. Çünkü benzer zevklere sahibiz. Benzer ilgilerimiz var. üç. Bütün insanların ilgileri, düşünceleri ve zevkleri aynı özelliklere sahip olsaydı ne olurdu? Tartışınız. Cevap, o zaman kimsenin diğerinden bir farkı kalmazdı. Herkes aynı tipte ve karakterde olurdu. Bu da çok iyi bir şey değildir. Herkes özel ve farklıdır. Etkinlik aşağıdaki resmi inceleyerek ilgili soruları cevaplayınız. bir. Gölde kendi yansımasını ilk kez gören ördek neden şaşkınlık yaşamıştır? Cevap, çünkü kardeşlerine benzememektedir. Kardeşleri sarı, kendisi kahverengidir. Kendisindeki farklılıktan dolayı kendisinde bir sorun olduğunu düşünebilir. Oysa sadece rengi farklıdır. Yoksa aynıdır. iki. Üçüncü sıradaki yavru ördeğin farklı özelliklere sahip olması diğer ördeklerle beraber yüzmesine engel olmuş mudur? Neden? Cevap, hayır olmaz. Çünkü sadece rengi farklıdır. Yoksa o da diğerleri kadar değerli diğerleri gibidir. üç. Farklılıklarımız birlikte yaşamamızı, arkadaşlık kurmamızı engeller mi? Açıklayınız. Cevap, hayır engellemez. Herkesin kendine göre davranış şekilleri, karakteri ve de özellikleri vardır. Bu çok normal bir şeydir. dördüncü Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları İlkokul İnsan Hakları, Yurttaşlık ve Demokrasi Ders Kitabı Sayfa kırk yedi Cevabı, Değerlendirme Çalışmaları bir. İnsanların birbirinden farklı olan özelliklerine örnekler veriniz.
Cevap: Sevdikleri hobiler, izledikleri filmler, boyları, duygu ve düşünceleri. Sevdikleri ve nefret ettikleri farklıdır. iki. İnsanlar arasındaki bireysel farklılıklara saygı duyulmaması halinde bundan toplum nasıl etkilenir? Düşüncelerinizi yazınız. Cevap: Toplum içinde kavga olur. Herkes birbiriyle kavga eder hale gelir. Bu da toplumun bozulmasına, huzursuzluğa yol açar. dördüncü Sınıf İnsan Hakları Yurttaşlık ve Demokrasi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kitabı Cevapları. Sayfa kırk altı kırk yedi ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.